Evet arkadaşlar, bu dersimizde bill please, hesap lütfen konusunu işleyeceğiz. Ee, ilk cümlemizde başlayalım. Can I get the bill? Hesabı alabilir miyim? A şahsı burada diyor ki Can I have a double cheeseburger with fries please? Patates kızartmalı duble peynirli hamburger istiyorum. Buradaki double hamburgerdeki iki katlı et olduğunu ifade ediyor. B şahsı ne diyor? Will that be all? Hepsi bu kadar mı? A şahsı da diyor ki Yes thanks. How much do I owe you? Evet teşekkürler. Ne kadar borcum var? Diğer B şahsı da diyor ki That comes to five dollars and fifty cents. beş dolar elli cent tutuyor. Your total is six eighty-four. Evet, toplamda altı nokta seksen dört dolar tuttu demek. Toplam tutarınız yani. A şahsı burada ne diyor yine arkadaşlar? I'll have one taco please. Bir taco alacağım. B şahsı da diyor ki Sure thing. That will be a dollar four. Here is your receipt. Elbette dört dolar tutuyor. İşte fişiniz. Buradaki arkadaşlar receipt değil. Şuradaki P harfini söylemiyoruz. Receipt. Evet. That will be eh, eight fifty for the coffee. That will be eight fifty for the coffee. Kahve sekiz buçuk dolar tuttu. Evet. Between like maybe seven to thirteen dollars. Fiyatı yedi ila on üç dolar arasındaydı, arasındaydı sanki demek. Evet. Burada da bir mağazadan aldığımız ürünler için bir cümle kullanmış. These little, these little packets you can get at the store for like one to two dollars are absolutely my favorite. Mağazadan bir ila iki dolar arasında satın alabileceğiniz bu paketler, bu küçük paketler kesinlikle en sevdiğim. These, these little packets you can get at the store for like one to two dollars are absolutely my favorite. Burada yine bir cümlemiz var. A şahsı ne diyor? I think we should split the bill. Bence hesabı bölüşsek iyi olur. B şahsı da ne diyor? Fair enough. Makul. Olur yani. I'm ready for the check. Hesabı alabilirim. That's everything. Hepsi bu kadar. Hesabın toplamı. Can veya could we split the bill please? Hesabı bölüşebilir miyiz lütfen? Veya could we split the check please? Hesabı bölüşür, bölüşebilir miyiz lütfen? Could we get the check? Hesabı alabilir miyiz? Can I get the check? Hesabı alabilir miyim? Check please veya bill please de diyebiliriz. Hesap lütfen. Is buradaki arkadaşlar is gratuity included? Bahşiş dahil mi? Buradaki gratuity'nin eş anlamlısı da tip arkadaşlar. Bahşiş demek. Do you take credit cards? Kredi kartıyla ödeme ödeniyor mu? Do we get change back for that? Bunun üstüne alabilir miyiz ödemenin geri kalanını?
Do we get change back for that? Evet. You shouldn't mess with the tradition. Geleneği bozmamalısın. Could we say, uh, could we pay separately? Evet. Could we pay separately? Ayrı ayrı ödeyebilir miyiz? Evet, bu da güzel bir kalıp arkadaşlar. I'll pick up the tab. Parayı ben ödeyeceğim, hesabı ben ödeyeceğim demek. Veya eş anlamlısı I'll get this bill. Bu hesabı ben öderim. Evet. It's on me, bendensin, ben ısmarlıyorum kalıplarımız. It's on me, bendensiniz, ben ısmarlarım. It's my treat veya my treat, bendensin, ben ısmarlıyorum, ikramım olsun. Sinonim, eş anlamlıları da bunlar arkadaşlar. You are my guest, it's on me. Buradaki kalıbımıza bakalım. Bu da güzel bir kalıp. I'd like to take you out on dinner. Akşam yemeğine götürmek istiyorum seni. Veya seni akşam yemeğine götürmek istiyorum. You get your own tab. Senin hesabın ayrı. Sen kendi hesabını ödersin demek. You get your own tab. Could I see a menu? Menüye bakabilir miyim? Could you Could you give me more time please? Biraz daha düşünebilir miyim menü üzerinde? Could you give me more time please? To be done bitirmek, tamamlamak arkadaşlar. To be finished. Örneğimize bakıp daha net anlayacağız. We are done with dinner. Let's pay the bill. Yemeğimizi yedik, hesabı ödeyelim. We really have a reservation at that nice place down the street. Evet. We really have a reservation at that nice place down the street. Caddenin ilerisinde güzel bir restoranda rezervasyonumuz var demek. Evet arkadaşlar, bill please konusunda bu dersimizde işi, e, işledik. Hesap lütfen konusunu. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. See you around.